Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Antalyalıyım. Emine Erdoğan.
Emine Hanım, kaç yaşındasınız?
48.
Rahatsızlığınız neydi?
Varis.
Varisten ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ağrıyordu, dinlendi.
Kaç ay kullandınız bitkileri?
3 ay.
Bitkilerden ne gibi faydalar gördünüz?
İşte sadece bacaklarım dinlendi.
Peki Doktor Ömer Coşkun'u nereden duydunuz?
Televizyondan.
Bitkilerle tedavi olmayı neden tercih ettiniz?
Tabii haplardan daha iyi, ondan tercih ettik.
Devletin tıbbi ilaçlar gibi bitkileri de ödemesini ister miydiniz?
İsterim tabii.
Başbakan'a, siyasilere bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Başbakanıma bitkileri karşılamasını isterim.
Son olarak Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Onu doğuran anaya Allah razı olsun. <laughs>